E, merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz öncelikle?
Faruk Mamik, Mamikler İnşaat, Mamikler Kuyumculuk ve Seval Kuyumculuğun sahibiyiz.
Bu fuara katıldınız, memnun kaldınız mı fuardan?
Valla bu fuar Kocaeli'nde ilk olan bir fuar. Ee, biz bu fuarın devamlı açısından bu fuara katıldık. Gerçi yine de iyi hamdolsun yani öyle büyük sıkıntılar yok.
Devamını bekliyorsunuz fuarın.
De- devamı olsun diye biz buna katıldık zaten. Önemli olan ilk başlarda fedakarlık yapmak. Bu fedakarlığı da arkadaşlarımızın hepsi yaptı sağ olsunlar.
Peki yoğunluk nasıl bu fuara, Kocaeli halkının yoğunluğu?
Dün ciddi anlamda bir yoğunluk vardı. Bugün de muhtemelen akşama doğru yoğunluk iyi olur diye tahmin ediyorum. Ama iyi yani.
Koca, Kocaeli halkından beklentileriniz var mı?
Tabii illaki var. Ee, Kocaeli halkının biraz daha duyarlı olması lazım. Bizler nasıl fedakarlık ediyorsak onların da bu fuara katılmalarında bir fedakarlık sağlamaları lazım.
Görmeleri lazım diyorsunuz burayı.
Tabii illaki.
Peki e, bu sektörün son durumu nedir günümüzde?
Ee, inşaat sektörü tabii bizim e, geniş bir kapsamda düşünmemiz lazım. Türkiye genelinde tabii ciddi anlamda e, inşaatta bir ilerleme var. İhracatımızda ciddi bir düşüşler var, sanayimizde düşüşler var. Bizim e, biraz daha sanayiye ağırlık vermemiz lazım. Şu anda benim anladığım kadarıyla e, Kocaeli'nde aynı zamanda Müteahhitler Birliği yönetimindeyim. E, yüzde elli, yüzde altmış insanların e, müteahhitliğe yönelmesi var. Daha farklı iş alanlarına çevirmek lazım. Ee, muhtemelen belli bir yıldan sonra Kocaeli'nde de konut fazlalığı ortaya çıkınca ciddi sıkıntılar ortaya çıkacak diye endişelerim var.
Yani bu sektör gelişmiş durumda, çok gelişmiş durumda.
Tabii şu anda ciddi anlamda gelişmiş. Ya Kocaeli'nin neresine bakıyorsanız her yerde yapılar mevcut. Yani bunun sonucu ne olacak? Allah hayırlısını nasip etsin.
E peki bu fuarda kendinizi tanıtabileceğinize inanıyor musunuz burası sayesinde?
Biraz önce de söylemiştim, biz bu fuarda e, ciddi bir beklentimiz yok. Kocaeli için ne yapabiliriz o düşüncelerimiz mevcut. İnşallah demin dedim ya, fedakarlıklar yaptık arkadaşlarla birlikte ilk fuar. Bundan sonrakiler daha güzel olacak, daha iyi olacak diye umut ediyoruz Allah'ın izniyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum.